Merhaba, bugün Milyem Kuyumculuk yazılımında hızlı satış işlemi ekranındaki ziynet alış ve satış alanlarını anlatacağım. Ziynet alış ve satış işlemleri kuyumcularda en hızlı ve en yoğun olarak gerçekleşen işlemlerden biridir. Bunun için bu işlemin hızlı satış ekranında seri bir şekilde gerçekleşmesi sağlanmıştır. Öncelikli olarak hızlı satış ekranında bir cari seçilmelidir. Bunun için bu kısımdaki P butonuna tıklayarak perakende carimizi seçelim. Perakende cari üzerinde herhangi bir fatura kesilmeyecek, cari hesabının kaydı sistemde tutulmayacak, kapıdan gelip parasını ödeyip malı alıp giden müşteriler için kullanılan hesaptır. Ziynet satış işlemi için ziynet satış butonuna tıklanır. Açılan pencere ziynet satışı için ziynet seçim penceresidir. Burada tanımlanmış olan ziynetlerin listesi görülür. Ekrana ilave olarak eklenmek istenen ziynet varsa ekleme işlemi gerçekleştirilebilir. Günlük olarak alış satış birim fiyatları veya gün içinde değiştiğinde bunların alış satış fiyatları sisteme girilir ve bu fiyatlardan TL üzerinden satışı gerçekleştirilir. Adet miktarını artırabilmek için burada bulunan artı butonuna tıklanarak adet miktarı arttırılır. Azaltmak için ise eksi butonu kullanılmalıdır. Miktar el ile girilmek isteniyorsa adet butonunun üzerine tıklanır. Örneğin 4 yazalım. Enter tuşuna basalım. Tutar otomatik olarak değişti. Örneğin tanesi 262 TL olan çeyreğin fiyatını düşürmek için fiyatın yazılı olduğu butona tıklanır ve fiyat butonu seçili hale gelir. Buradan da istenilen fiyat el ile girilir. Örneğin 750 lira yazalım. Ve Enter tuşuna basıldığında da tutar otomatik olarak değişmiş olur. Birim fiyatı ve tutarı hakkında yeterli değişiklikler yapıldıktan sonra ziynetin ne kadar tuttuğu toplam alanında gözükür. Ancak bunu aktar komutu verilmeden satışa aktarılmaz. Yanlış bir işlemde hepsini tek tek silmek yerine aktarma yapmadan kapatılabilir. Hiçbir işlem yapmadan sisteme geri dönülecektir. Aktar butonuna basıldığında burada bulunan ziynet seçilmiş olur. Birim fiyatı ve TL tutarı müşteriden toplam tutarı ve tahsilat yapılması gereken ekranda görüntülenir. Kapat butonuna tıklıyorum. Alış işlemini gerçekleştirmek için de ziynet alış butonuna tıklanır. Az önce açılan ekranın aynısıdır. Ancak bu alanda ekran mavi renkle belirtilmiştir. Birbirlerinden farkının anlaşılabilmesi için burada sisteme tanıtılan alış fiyatları gelmektedir. Örneğin müşteri 2 tane çeyrek aldı diyelim. Bu kısımda adeti 2 olarak yazalım. Fiyat butonuna tıklayarak da fiyatı 740 olarak güncelleyelim. Ve Enter tuşuna basalım. Toplam alanı sisteme 1480 olarak otomatik bir şekilde gelir. Bu kısımda aktar butonuna basıldığında 2 adet çeyreğin 1480 TL olarak alışlar alanında ve müşteriye 1480 TL ödeme yapılması gerektiği anlamına gelmektedir. Milyem kuyumculuk yazılımımızdaki ziynet alış ve satış alanları bu şekildeydi.